Mehmet'im kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nasıl gidiyor?
İyi, çalışıyoruz yine.
Aynen. Bitirdin herhalde. Bir yarım saat 45 dakikan kaldı.
Ya.
Şey diyeceğim Muhammed, sen bu şeye nasıl başladın? Kaç senesinde başlamıştın barmenliğe?
2019.
2019. 2022 bir barın sorumluluğunu aldın yani. 3 senede.
Oğlum ya hep bardaydım zaten.
Ama hani bir barın sorumluluğunu almak 3 sene içinde bayağı iyi bir şey yani.
Tabii canım.
Bayağı hızlısın.
Kolay değil.
İşinde hızlısın yani.
Abi bunu gerektiriyor.
Nasıl peki, memnun musun? Seviyor musun işi?
Ben zaten seviyorum. Sevmediğin zaman aynen zulüm olur, eziyet olur.
Zulüm olur değil mi? Aynen. Bugün yine bahşişleri topluyordun. Ciro güzeldi yani. Allah bundan geri koymasın.
Amin.
Güzel. Şimdi ben bunu paylaşacağım biliyor musun böyle hani arkadaşlarımız var. Turizmde çalışmak isteyen, hani işte evde oturan, hani bir şekilde dilini geliştirmek isteyen bu tarz arkadaşlarımız var.
Tamam. Paylaş abi.
Sen de onlara bir ilham vermiş olacaksın.
Abi.
Teşekkür ettik yani bunun için de sana.
Rica ederim. Ne demek?
Tamam. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.